Herkese selamlar. Bizler güne başladık, kahvaltılarımızı yaptık, ortalığımızı topladık kısmen, ufacık, azıcık. Ve işimize gücümüze dalalım artık dedik. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Nereye bakıyorum acaba? Kamera yine bu taraftaydı. <laughs> Şimdi mutfağa gireceğiz. Oğlum dün magnolia istemişti ve ben yapamamıştım. Bugün beraber yapacağız. Dün çünkü hep hamurlu hamurlu şeylerle uğraştım. Bayağı bir vaktimi almıştı. Ee, böyle olunca da ben yorulmuştum. Erken de uyudum zaten. Bugün gayet iyi uyandım. Güne enerjik başladım. Kahvemi içtim. Şimdi beraber magnolia yapacağız. Biz şimdi oğlumla mutfağa girdik. Kızım da kahvaltı yapıyor arkada.
Ne kahvaltısı?
Öğle yemeği de sayılır, kahvaltı da sayılır. Onunki biraz değişik oldu.
Kaç tabak çıkartayım? Beş.
Ee, bütün şey, o kaselerin haricinde ayaklı kase, şu, şu kaseyi de çıkar. Şu. Aha, onu.
Bu şeker anne.
Bundan var mı başka?
Var.
Var. İki tane daha, onu da çıkar anne. Oğlumla bir tatlı yapalım dedik.
Yok.
Ee, baktık tariflerden, evde krema yoktu. Kremasız bir magnolia ya- yapıyoruz.
Geç.
Öyle bir tarif aldık. Hatta def- <laughs> defterde de şurada yazılı duruyor. Onu kaldırayım şöyle bir. Şimdi ne yaptım? Bir litre sütün içine iki yumurta, dört yemek kaşığı nişasta, bir buçuk su bardağı şeker koydum.
Emir, şuna bir baksana yemesin. Geliyorum.
Güzel çırpıyorum.
Gel. Anne dikkat edin yemesin.
İşime
Tamam. Kaldır sen de Simay onu.
Ben geleceğim şimdi.
Öte tarafta ben sana bisküvi. Oğlum da bisküvi, bisküvi nerede?
Biliyorum. Biliyorum. Karamel olmuş şimdi.
Hı. Ben pudingini hazırlarken, yani muhallebisini hazırlarken oğlum da bisküvilerini rondodan geçirecek. İnşallah güzel olur.
Tamam.
Ee, yarım paketten biraz fazlasını yap Emir istersen. Önce biraz elinle kır onları. Sen bütün atma. Hı, öyle, heh, öyle at. Yarım yarım at. Henüz mutfağı bile toplayamadık yani. Kahvaltıyı yaptık. Duruyoruz öyle.
Geç.
Önce dedik tatlı yapalım. Domates çorbası yapalım mı? Oturmadı o kapak.
Otursun hepsi.
Dur bak.
Sen ya karışık karıştırsan.
Hayır hayır şey onu çıkarmana gerek yok.
Koy onları.
Ben yemeğe yemek
Dur. Burayı bak, bunları buraya düzgün getireceğim.
Sonra kendimi düzgün getirdim.
Oturmadı, oturmadı.
Ben sen koydun, ben mi koydum?
Olmadı o. Onun kapa- kapağı çok zor oturuyor zaten. Sen gel karıştır bunu, muhallebiyi ben şey yapayım onları.
Yo. Çok çok
Şimdi oğlum bisküvileri rondodan geçirdi. O sırada da muhallebi kıvamına geldi. Altını kıstım. iki paket şekerli vanilin ilave ediyorum. Oğlum da bir taraftan muzları doğruyor. Tencerem biraz küçükmüş. Heh. Hummalı bir çalışma içindeyiz. <laughs> Şöyle güzelce vanilin de karışsın. Altını söndüreceğim ve birkaç dakika daha çırpmaya devam edeceğim ben bunu. Biraz açayım. Bakalım fokurduyor mu? Evet, göz göz oluyor. Şimdi altını kapatıyorum ve birkaç dakika böyle hızlı çırpıp kaselerimize koyacağız. Ne kadar hızlı yaptık biz oğlumla böyle ya. Yardımcı olan oldu mu böyle oluyor. Bu arada oğlum çok güzel yemek yapabiliyor. Bütün yemekleri de yapabiliyor yani. Şimdi ben şunu birkaç dakika karıştırayım. Şimdi oğlum bana kaseleri bisküviyle hazır. <laughs> Biraz önce <laughs> telefonu düşürdük elimizden. <laughs> Ona gülüyoruz. Oğlum bana kaselerin içine. Ay benim de magnolia şey kulplarım yok ya. Ben en yakın sürede bir magnolia kulpu alayım. Şimdi muhallebimizden döküyoruz. Biraz biraz. Ay biraz yamuk yaptım. Sen süsler misin Emir? Hmm. Şöyle. Muhallebin hiç şeye, şekerine falan da bakmadım. Hani bir şey yaparken şekerine tuzuna bakmak gibi bir adetim de hiç yok ya. Çok.
Şimdi neyi koyalım Emir? Şimdi oğlumun isteği üzerine biraz muz, biraz çilekle süsleme yapacakmışız. Şöyle yapalım bakalım. Yettiği yere kadar. Şöyle bir tanesi oldu. Bunda da kendini güzel göstermiyor. Şey, musluğu açsan elimi yıkacağım. Tamam anneciğim. Şöyle magnolia kupum olsaydı. Bir de bu benim desenli desenli bir bardak. Ya bardak değil, kup. Bu da kup ama almışım, bir de çok da büyük ya. Dur. Heh, bu da oldu. Hepsini güzelce bisküviledik. İkinci kat bisküvilerini de attık. Emir, ben bunları biraz fazla atıyorum artık, bu bisküvi kalmasın. Gerçi sen de bol bol koymuşsun. Hı, karıştır karıştır onu da şey kaymaklanmasın. Haydi bismillah, inşallah becerebiliriz. Şöyle bir görüntü oldu. Güzel oldu. İnşallah lezzeti de güzeldir. Vallahi bunları bitirebilirler mi bilmem, dolu dolu oldular. <laughs> Kaseler çok büyük. Kıyılarını da temizleriz şimdi. Muhallebim yetecek mi? İki tane daha var, yetecek gibi. Bir iki tane çilek kessene Emir. Düzgün kes ama, değil mi? Şu kalan muhallebiyi de pay edeyim hepsini. O kadar fulledik ki kaseleri. Aslında hepsinden bir kase daha çıkartabilirmişiz.
Kalanları da şöyle koyayım. Her şeyimiz bitti. Şöyle göstereyim. Ortalığı biraz dağıttık ama. Şimdi buraları toparlarız inşallah. Yemeğimiz yok ama tatlımız var. <laughs> Buyurun gelin yemeğe. Bir de e, mısır darı. Bizim deyimimizde darı. Kaynamaya darı açacağım. Ne çok darı yiyoruz biz ya. Herkes çok seviyor. Bunlar da kaynasın dedim. Ama yemek yok. Yemeği düşünen de yok. Bugün açıkçası yemek yapasım da yok. Ne olacak bilmiyorum artık. Bir bıçak alayım. Sanki şu başı biraz çürük gibi geldi. Orayı keseyim. Bunları da koyayım. Bir güzel haşlansınlar. Bir tanesini ayıracağım. Emir tavada közlüyor. O közlenmiş seviyor. Kendi kendine akşamları közlüyü veriyor. Bir tanesini ayırırım. Onu közlesin o. Bunlar da bir güzel haşlansınlar. Yine sensiz, yine sensiz ağlıyor bu gözlerim. Şimdi şunlar da niye kapatamadım? Evet, tamamdır. Hiç yemek yapmayacağım yani şu anda yemek gözüm görmüyor. Mutfaktan kurtulmak istiyorum bir an önce. Ben ortalığı toplayayım hemen.
Bu akşam beni yemek konusunda hiç üzmediler. E, melemen istediler. Onlara melemen yap, yapıyorum. Hatta yumurtasını kırdım. Birkaç dakika sonra hazır olacak. Ben de o arada şu biberlerimi temizleyeyim dedim. Yıkamıştım. Bunları böyle çiğden buzdolabına koyacağım. Böyle içlerini, çekirdeklerini çıkartıyorum. Şöyle şöyle yapıyorum. Üst üste üst üste paketliyorum. Kışın nasıl istersem öyle kullanıyorum. Dolmalık da alıp koymam lazım bundan da. Yer bulmam lazım şeye. Böylelerden dolma yapıyorum. Çok güzel oluyor kırmızı biber ya. Yağın içinde çevirip sarımsaklı yoğurt falan döktün mü üzerine harika oluyor. Yemeğim de oluyordur, bir bakayım ona. Biberlerimi temizledim. Tekrar yıkayacağım çekirdekleri kalmasın üzerinde diye. Yemeğim de pişti. Sofrayı hazırlayayım. Onlar yemeklerini yesinler. Ben de ortalığımı toplayayım. Yemek sonrası yürüyüşümü yaptım, geldim hızlıcana. Şimdi iki üç parça bulaşığım çıkmış, ben yokken. <laughs> Ben mutfaktan çıkamıyorum hiç ya. Bulaşık makinesi de boşalacak, o ayrı bir e, konu. E, bugün akşam yemeği yemedim. Neden yemedim? Dün akşam yemeğinde bir tane şu kadar şöyle şu kadar bir boyda lahmacun yemiştim. O yüzden bugün akşam yemeği yemeyeceğim. Çok acıkırsam da e, şu anda hiç aç değilim ama hani çok acıkırsam da artık belki bir elma yerim. İnşallah acıkmam tabii ki. Ama şimdi bir çay içeceğim. Ve çaydan sonra da dinlenirim. Belki yatar uyurum. Uyursam <laughs> acıkmam. Daha iyi fikir. Daha güzel fikir. Hem de dinlenmiş olurum. Ben de burada kapanışımı yapmak istiyorum. Çünkü şu saatten sonra artık çok fazla yapılacak bir şey yok. Bu arada tatlılarımın tadından bahsedemeyeceğim. Henüz tatmadılar. Yemekten sonra kaynamış e, darı yediler. Ve daha tatlılarına sıra gelmedi. O yüzden de onu artık yarın söylerim size. Güzel olmuş mu olmamış mı diye. Çünkü kremasız magnolia hiç yapmamıştık. Şu mutfağı kilitlesem mi ne yapsam acaba ya? Ha? Kimse girmesin. Sizde böyle mi oluyor?
Neyse ki sürekli mutfakta olduğum için arkalarını topluyorum ama yoruyor beni bu mutfak işi. Bulaşık makinesinden alayım bardağı da. Oo, çok sıcak. Yanıyorlar. Yeni bitti makinem. Ben de şimdi çayımı doldurayım. Ve tamamdır. Bu videom da bu kadar olsun değil mi? <laughs> Beğenirseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.